Herkese merhaba, ben Deniz. Mount and Blade Warband'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. En son böyle e, şu bozkır haydutları peşimizdeymiş. Ha, peşimizde kimse yok. Gittiler. Ha, bu geliyor peşimizden. Kaçamıyoruz mu? Abi savaş kaçınılmazsa kahramanlığımızı gösteririz. Aa, yolların denk getirdiği başka bir yolcu. Hadi. Para mara veremem. Ölürsem de ölürüm abi. yedi askere karşı on askerleri varmış. Büyük ihtimal öleceğim ama savaş benim kotam dermişim. beş dakika sonra yerde yatarken böyle. <laughs> Çünkü atlı abi hepsi. Abi gel. Sen gel. Böyle sabit bir yerde durmayayım. Bak böyle mızrak, ok falan. Benim adamlar mı atıyor oku, onlar mı atıyor acaba? İnşallah benim adamlardır. Oba. Ata vurdum herhalde ya. Oo. Ayt. Hayda bre. Hayda bre. Ne yapıyorsun sen ya? Böyle sabit durunca neler olduğunu ben... Aa, vuramadım. Aa, bunlar beni yenecek herhalde. Bıçak atıyor bak. Ben ölürsem zaten benim adamlar direkt iptal. Abi git başımdan ya. Allah Allah, zorla öldür diyor beni diyor. Şu ok. Ah ah. Abi hadi oku yerleştirdin mi artık? Sen Allah'ım, oku yerleştirene kadar adamlar bizi öldürecek. Şunun atını indirsem. Ha, sen halledersin onu koçum, hadi. Gel abi gel. Neyse sen peşini bıraktım hadi. Savaş meydanında öldürülmeyi bekleyen daha çok savaşçı var. Ata vurdum sürekli ya. Adama bir tane, ben de öldüm öleceğim ha. Ya abi zırh yok, bir şey yok ya. Adamı öldürdüm. Ben bir an kendim öldüm sandım da o kadar. O yüzden o kadar şaşırdım adam öldürdüm diye. Bak yine ok geliyor bak. Sen mi attın lan oku? Sen mi attın? Sen, senle savaşıyordum zaten. Sen nasıl atabileceksin? Ya Allah kahretsin. Allah.
Ha. Düşmanlar tarafından esir alındı diyor. Ben yine geçenki gibi onların elinden kurtulduktan sonra ben bunlara tekrar saldırayım. Ee, atım falan tabii ki varsa. Kar- ha, karakter dedim yani envanter diyelim. Atım var, kılıcım var. Şu ekmekler. Tamam. Gelin abi. Böyle dört tane benim asker onlarda. Gene ölürsem var ya çok komik olacak ha. Tek başımayım ya bu sefer. Altı askerleri varmış. Ben sırf askerlerim için. Yoksa ben ölmek benim umurumda değil. Dermişim. Nereye gidiyorsunuz ya, ben buradayım. Abi kalkanı niye sırtına koydun ha? Onu da al. Hah. Ee, bunların böyle dağıldığı etrafı hiç iyi olmuyor. Bu sefer de esir alınırsam var ya. Ama esir alınırsam da alayım ben savaşayım da. Hem savaş tecrübem artıyor. Ayda. Vurdum bir tane de inmedi. Abi kılıcım... Aa! Ne geldi ya? Kargı vuruşu yemişim. Abi çok birden çok azaldı. Saçma oldu ya. Canım böyle azar azar o kadar ok yedim bir şey olmadı. Öl ya. Sabit durmamam lazım ama şu an kaçamıyorum da. Bir tane öl. Aa. Abi bu olacağı belliydi ya. Ay ay. Esir olduk. Gurbet ellere. yedi kişi mi oldu? Nasıl yedi kişi oldu onları? Ama beş tanesi herhalde savaşabilir herhalde. Şehre bir gideyim. <laughs> Artık peşlerinden gitmiyorum. Şu ana bir gideyim, bana görev verecek bir insan varsa. Malkozan'ın kaleye gideyim ya, buradan görev. Bazen bunların adına, gerçi bu şimdi bana vergi toplatmaz ki, ayrıca burada oluyordu olsa. Şu an burada yok herhalde. Ay ay.
Aa, yanımdan geçip saldırmadılar ha. Ben de tam saate bakıyordum, görmedim. Ne oluyor burada, savaş var. Veygir krallığına karşı kim? Kergit. E ben kime yardım edeceğim? Kergit. Dur be. Şunlar ne? Kergit mi? Ben Kergitlere yardım edeyim. Gerçi bunlar savaştan gidiyor. Tamam. Bir git defol. Savaş burada abi. Daha bitti mi savaş? Demin burada savaş vardı. Tabii eğer bana güven... Ne diyor? At. Tabaka ama unutma, ben her zaman için savaşacak. Ee, herhangi bir göreviniz var mı? Benim Tulga şehrinde Lord olduğumu biliyorsundur herhalde. Her neyse. Oo süper. Tulga şehrinden ben vergi alacağım. Ben alt tabaka bir insanım ama senin adına vergi toplayacağım ha. Hmm. Eğer oraya gidip bana borçlu oldukları vergileri tamam diyeyim, anlaştık. Bana harika bir e, belli bir oran veriyordu. Oraya yazıyordu galiba, okumadım da. Q'ya basarak şeylere bakalım. Ee, Tulga şehrinden vergi toplamamı istemiş. Toplarız. Tabi abi yanımda o kadar askerim var. Ben asker bile değilim. Üstümde hayda. Hız dört. Benim hız kaç? Ha iyi, peşime düşmedi Allah'tan ha. Ee, Sancara Han için vergi topla. Burada böyle vergi topluyoruz. Eğer sıkıntı çıkaran olursa savaşıyoruz onlarla da. Svadya ile Rodok barışmış. Tamam. Ben kime yakındım? Ben birine yakın değilim herhalde şu an herhangi bir krallığa. Bu şey yaparken ben bir su içeyim ya. Bu vergi topluyor böyle. Ne vergiymiş ya. Ne diyor Tulga? Ee, nefretli ayaklarını... Bak görmezden gelebiliyoruz. Yarıya düşürmeyi kabul edersek Sancar Han sinirlenebiliyor. Görmezden gelip devam edelim. Bazı vergileri almayalım. Adamı kızdırmayalım değil mi? <clears throat> Video kaç dakika oldu acaba? Bu bayağı bir topluyoruz bu vergileri bu adamın adına. Sonra bu adama veriyoruz bu vergileri. Bize belli bir oranda para veriyor. iki bin. Hmm. Ha, maaş ödemem tamam. Onun, onunla bir alakası yok. Ben de diyorum iki bin az değil mi falan diyecektim tam. Koskoca şehirden vergi topluyoruz abi. Buradan beş altı binden aşağı çıkarsa yani. Olmaz, ayıp. Şehirli bayağı fakirleşmiş demektir yani. Koskoca Tulga şehri yani. Şuna baksana, girip çıkan ne hesabı yok. Buraya ne paralar giriyordur, ne ticaretler yapılıyordur.
Abi tamam, dünyanın parası oldu ya. Esaretten serbest bırakıldı. Arada sol alt köşedeki şeyler okuyorum da haberleri. Dünyadan haberimiz olsun diye. Ne paraymış arkadaş ya. Ölüm adamı düşüp de yoluma. Var git ölüm bir zamanda yine gel. Akillat varsın. Bura acaba şey kimin? Tolga, e, Sancar gerçi kimin diyorum ben de. Sancar aynı görev verdi ya. Şey alayım diye buradan. Abi vallahi en az... Tamam tamam yeter hadi. Vergi topladık. Kaç ay, kaç yıllık vergi topluyoruz ya? Sen kaç yıldır almıyorsun bunların vergisini ya? Ne para birikmiş bunlarda. yirmi yıldır toplamıyor mu bunların vergisini ya? üç dinar beş dinar da yazıyor. Allah kahretmesin. altı bin dokuz yüz otuz yedi dinarlık vergi toplamışız. Va helal be. Yoksa götürmesek mi parayı? yedi bine yaklaşık para var. Adam yanında yüzlerce askeri var. Bana toplatıyor parayı böyle işte. Belki şeydedir bu. Kaleye bir gidelim. Belki makamındadır. Bu muydu Sancar? Hah bak makamında yakaladık. Lan kendin toplasana vergini. Al. Bana verdiğin görev hakkında. Hepsi altı bin dokuz yüz otuz yedi dinar. bin üç yüz seksen sekiz dinar verdi be. Verecek. Helal be. Tamam sana derebeyi olsak mı ki bunun? Askerlik ödemesi verecek ama bu, bunlar kimle düşmansa bize düşman olacağız. Yok abi şimdilik ben hazır değilim kimsenin. Kimseye kılıcımı sunmaya. Ben pazar yerine bir gideyim. Ben kendime bir şeyler alayım. Ya da adam mı toplasam kendime? bin altı yüz seksen üç dinarım var. Ben biraz erzak alayım. Adam toplamayayım da. Şey, e, eşya almayayım da. Çünkü abi alırken e, atıyorum şu silahı alırken bak şunu buldum mesela. yedi yüz yirmi iki dinar, bunu satarken elli dinar anca satıyorsun ya. Bu esnaf var ya adam ö- ama benim şey de şu yüzden. Bak burada ticaret bir benim. Aa beceri puanlarım arttı. İyi ki girdim ha. Ben ne yapayım biliyor musun? Şu envanter yönetimini arttırayım. Ee, biniciliği arttırayım. Hmm, bir de demir vücudu arttırayım. Demir vücut. Güçlü darbeyat neyse. Ee, gücü arttıralım. Zekayı arttıralım. Karizmayı arttıralım. Çevikliği de. Tamam, tekelli silahları biraz arttıralım. Tamam, ıskalamayalım öyle. Şu köyden biraz gönüllü alayım. Kaç tane? Altı kergit askeri. Çok iyi. Ee, böyle şey şey dolaşmayalım avare gibi. Yanımızda adam olmadan. Tamam, bu videoda burada bitirelim. Diğer bölüm Biraz daha asker toplayıp o haydutlardan ödün, öcümüzü alalım. Bayağı bir savaş aksiyon yapalım. Ve e, daha çok güçlendikten sonra da şu birinin derebeyi gibi bir şey olalım da savaşlara falan katılalım böyle. Belki bize bayağı bir yükseliriz bir komutan olarak bize şey verirler. Hmm, adı nedir onun? Bir yerin, bir köy verirler, bir kaleyi bize verirler. Neyse iki, e, ikinci, üçüncü bölümdü bu. Ben başta üçüncü bölüm, ikinci bölüm dedim girerken. Üçüncü bölümde bu işte. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.